dokuz on yaşlarından beri Fenerbahçe altyapısında oynayan bir oyuncusun. Bu anlamda Fenerbahçe taraftarını da sana sormak istiyorum.
Ee, şöyle tabii ki Fenerbahçe taraftar Türkiye'nin en büyük taraftar topluluğu, yani yaptıkları ortada, bu sezonki e, takıma destekleri de ortada. Yani uzakta da olsam e, sosyal medyadan veya maçları izlediğim zaman bunu çok net bir şekilde görebiliyorum. E, kendi açımdan da değerlendirdiğim zaman hiçbir zaman desteklerini esirgemediler. Yani ilk oynadığım maçta bakıyorum, altyapı sürecimde, o A takıma geçiş evresindeki destekleri olsun. Her zaman desteklerini hissediyorum. Ee, bir son dönemlerde tabii ki onların da haklılık payının olduğu, atıyorum benim e, kötü performans gösterdikten sonra biraz kaldırmakta açıkçası. Çünkü hani ne kadar hani seviyorsun, içindensin. Ben de bir Fenerbahçe taraftarıyım ve on yaştan beri de ekstra olarak içinde olduğum için e, tabii ki biraz kaldırmakta zorlandığım tepkiler oldu ama her zaman için bunu anlayışla karşılıyorum, saygı duyuyorum. Çünkü hani insan kendi ailesinin içinde yaşananları hani kabul eder ve yoluna devam eder ya. Bu biraz ben bunu öyle kabul ediyorum. İnşallah hani Allah'tan da en büyük isteğim ve temennim de şu, hani inşallah bir gün tekrardan e, kiralık sözleşmem bittikten sonra döndüğümde uygun şartlarda tekrardan forma giydiğim zaman inşallah bu sefer aleyhime değil de e, lehime güzel dileklerini duyup desteklerini hissedip yoluma devam edebilirim.